Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasam da gerçeği. Her temasın daha mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşmeyen derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Yanında kayboldum, aklım çok karışık. Bulurum yolumu, alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştım hala. Şş, konuşma bitsin en başından artık. Düşsene yakamdan. Güm güm atsa da hatırına şu kalbim ağlatır bir anda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma.